Geçmiş olsun.
Herifin fibula kemiği midir nedir onu kırmışsın. Ya iki saat sürdü ameliyatı ya.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Kemal Bey yani. Ha, keşke gelmeseydim ben o maça ya.
Altı üstü bir halı saha maçı yaparız ya. Barcelona'nın antrenörü gelmiyor ki maçı seyretmeye.
Ya kendimi çok kaptırıyorum galiba. Yani farkında bile olmuyorum Kemal Bey.
Sen neyin farkındasın ki zaten? Devamlı bir haltlar karıştırıyorsun.
Baba.
He.
Çiçek yaptırayım dedim. Ne bileyim belki bir hoşluk olur, bir şirinlik olur, bizi affeder diye.
Allah razı olsun Sarp. Sen de olmasan bizim halimiz harap. Hadi bakalım. Girelim içeri de bakalım başımıza ne gelecekse gelsin. Geçmiş olsun. Vaziyet nasıl? Çok kızgın mı?
Yarım saat önce kalkan uçakta olmalıymış. Programı yattığı için şu anda çok öfkeli.
Hadi ya. Artık Kimki Bey'e söyleyin çok üzgün olduğumuzu, özür dilediğimizi söyleyin artık.
Ee, e, aynen Hazoya. Ee, efendim benim çok üzgün olduğumu ve keşke şu ayaklarım kırılsaydı da o, o şekilde topa girmeseydim dediğimi ve beni affetmesini çok rica ettiğimi söyler misin paşacığım kendisine ya?
Tabii. Nurhan 씨가 정말 죄송한다고 해요.
İnşallah bir an önce ayaklanır da ortaklık anlaşmasını da imzalarız artık. Heh.
Kemal 씨가 죄송한다고 해요.
당신과 조합이 없어 일하지 않겠어.
Anlaşma olmayacağını söyledi. Sizinle ortaklık yapmayacakmış.
Hep senin yüzünden Nurhan. Hep senin yüzünden.
프로그램 떨어졌어. 일하 아무것도 할 수 없어졌어.
Programını aksattığınızı söylüyor. Burada yatağa bağlı kalmış.
너 때문에 삼후가 떨어졌어.
Sizin yüzünüzden üç iş görüşmem iptal oldu diyor.
나 이거 큰 수치입니다. 일하지 않겠어.
Bu onun için büyük bir utançmış. Anlaşma yapmayacağını söylüyor.
Yedim seni Nurhan Efendi. Bu sefer bittin sen var ya. Oldu. Artık biz sonra gene görüşürüz. Geçmiş olsun. Hadi, hadi.
Sağ olun.
онгоц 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 унтсан. 기다리세요. 기다리세요.
Bekleyin diyor.
Миний хөлийг угалсан залуудууд
Ayağımı kıran beyefendi yaklaşabilir mi diyor.
Ben mi? Ben mi?
Evet, sizi istiyor.
Eyvah. Yandın Nurhan. Şimdi bu sana bir karate hareketiyle vallahi felç eder seni. Bunların genlerinde var bu.
Hayır, ayağında da alçı var abicim, beton etkisi yapar.
İnşallah, inşallah geç geçsene adam seni bekliyor, geç.
Ay Hazoya.
전에 하던, 하던 말, 말들 때문에 죄송해요, Nurhan 씨.
Az önce söylediklerim için beni affedin efendi Nurhan diyor.
Ef, efendim, e- efendi Nurhan mı?
Da bak herif beyin travması geçiriyor ha.
당신 내 운명을 바꿨어요. 나에게 수면을 주세요.
Siz kaderimi değiştirdiniz, bana bir hayat bahşettiniz efendi Nurhan diyor.
Estağfurullah. Ben, ben kaderini değiştim. Ben nasıl yaptım bunu ya?
전에 내 애인이가, 애인이가 전화했어요. 비행기가 좋아하겠다고요. 뉴스에서 본다고요.
Az önce eşim aradı, haberlerde görmüş. Kaçırdığım uçağım düşmüş diyor.
나 나를 불러주지 않았으면 나 지금 죽었어요.
Eğer siz ayağımı kırmasaydınız şu anda hayatta olmayacaktım efendi Nurhan diyor.
Ah. Ya bir şey değil yani. Ne demek? Tabii ki bir şey değil. Ne zaman isterse seve seve kırarım. <laughs> Yani hayır ya, böyle bir tesadüf olmasını... Ay Hazaya çok sevindim. Gerçekten.
같이 일하자. 조합을 할게요.
Anlaşmayı yapabiliriz, sizinle ortak oluyoruz diyor.
Bak kardeşim ya, nasıl oluyor anlamıyorum. Gene sonunda yırttın Nurhan Efendi. Haydi.
Komoyo.
Ee,
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.